Lazer lipoliz yöntemi işlemin doğası gereği deri altında yaptığı destrüksiyon, hasarlanma ile bir takım kullanım alanları da yine mevcut. Bunlardan birincisi terleme tedavisi. Özellikle koltuk altındaki terleme tedavisinde kullanılıyor. Ter bezlerinin başlangıç kısımları deri altındaki yağ dokusundadır. Dolayısıyla oradaki yağ dokusunun hasarlanmasıyla ter bezlerinin kökleri de yok edilmiş oluyor. Bu bir avantajdır. Kalıcı bir terleme tedavisi lazerle özellikle koltuk altında yapmak mümkündür. Yine lazerin diğer deriyi termal etkisiyle deriyi toplayıcı, sıkılaştırıcı etkisi var. Bundan yararlanarak yüz bölgesindeki sarkmalarda, gevşemelerde, yüz germenin tam olarak yapılamayacağı hastalarda yüz germe amacıyla yine kullanılabiliyor. Yine derinin sarktığı her bölgede, örneğin kadınların en sorunlu bölgesi olan bacak içlerindeki sarkmalarda, gevşekliklerde yağ eritme amacıyla değil de deriyi sıkılaştırma amacıyla kullanılabiliyor. Yine lazer yöntemi hafif selülitlerin tedavisinde rahatlıkla kullanılabiliyor.